Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece, saklıyor onu iki hece. Çok güzel, aynı anda çok yüce, can verir her açan güle.
Tatlıdır şeker gibi ilaç küçük dertlere, sanki doğar şu kalbime. Benzemez gördüğüm çiçekleri, bilmecem haydi sizce ne? Bizce çok yüceyse melek, sımsıcaksa güneş.
Balla kaplı bir petek, belki çok uzakta açan.
Güz gelince solan en güzel kokan çiçek.
Melek değil, kanatları yok uçmuyor çilek değil, sıcak ama yakmıyor
Çiçek değil, çiçek gibi o solmuyor değil, değil, değilse bilmecem nedir?
Anne, tabii kanatları yok uçmuyor güneş gibi, sıcak ama o yakmıyor.
Çiçek değil, çiçek gibi o solmuyor melek değil. Bu bilmece tek annedir anne. Başta canım annem olmak üzere bütün sınıf arkadaşlarımın annelerinin ve öğretmenimin anneler günü kutlu olsun. Hepinizin anneler gününü kutluyorum.
Canım annem, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Benim annem olduğun için kendimi çok şanslı hissediyorum. Anneler Günü kutlu olsun.
Annem beni korur ve doğru yolu gösterir. Ben annemi her zaman kalbimde taşıyacağım. Anneler günün kutlu olsun. Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Ben dünyaya baktığımda sen dünyanın en güzel annesiymişsin gibi geliyor. Anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Anneciğim, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Anneler günün kutlu olsun.
Annemi çok seviyorum. Her zaman yanımdaydı. Anneler Günün kutlu olsun.
Ben seni çok seviyorum. Sen benim meleğimsin. Seni çok seviyorum ve anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Hep sen benim yanımdaydın. Yere düştüğümde hep sen beni kaldırdın. Seni çok seviyorum.
Canım anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler Günün kutlu olsun.
Canım annem, iyi ki beni doğurmuşsun. İyi ki benim annemsin. Seni çok seviyorum. Anneler Günün kutlu olsun.
Anneler Günü kutlu olsun canım annem. Seni seviyorum.
Anne, sen dünyanın en güzel kadınısın. Anneler Günü kutlu olsun. Seni çok ama çok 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 seviyorum.
Anneciğim, Anneler Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim canım kızım. Minik kuşum benim.
Öğretmenim, Anneler Gününüz kutlu olsun. Anneciğim, senin de Anneler Günün kutlu olsun.
Anneler Gününüz kutlu olsun.